Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir gezelim yine bu kümesimizi gösterelim. Havalandırıyorum. Pazartesi kuş gelecek çünkü şöyle. Şimdi evet arkadaşlar, konumuz yemimiz böyle bunun içinde hazır böyle. Asıl konumuz tek tabanca Hüseyin'imizi salacağız. Allah. Salsam mı salmasam mı? Cuma aldım, kaçabilir ya. Sal gitsin. Evet. Şu anlık bir sıkıntı yok. Öyle yere yem atalım bakalım. Evet. Tek tabanca Hüseyin'imizi saldık. Bakalım. Geleli daha 2 gün oldu, alışmış. Bakalım. Öyle birazdan sularını verelim. Tek tabanca be. Şunun azalete bak azalete. Ya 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 ya. Eyvah, çok gitti lan ya. Olsun yerler. Evet arkadaşlar, böyle saldık bugün tek tabancamızı. Bakalım kaçacak mı diye baktım ama kaçmıyor, yemiyor. Alışmış zaten civcivlere. Böyle. Normalde böyle kaçar ama kaçmıyor. Bakın, burayı terk etmek istemiyor. Evet, tamam artık bunda bir şey olmaz. Böyle izleyelim biraz ya. Ne güzel yemiyorlar. Tek tabancamız da orada işte. Civcivlerimize yere attıralım artık da bilerek. Evet arkadaşlar, bu tek tabanca için 7 tane civciv vermiştim. Çok hoşuma gidiyoruz. Ondan sevdim bir de. Bugün söyleyecek bir şey bulamıyorum ama. Yesinler ya.
Böyle gezsin. Sıkıntı yok kaçmadığı sürece ya. Hiçbir yere de kaçmıyor vallahi. Şşş. Yusuf, ne yaptın lan sen? Vurdu civcive. Ne bir şey yapmıyor be ya. Arada vuruyor da yemek yesin diye açken. Aa, ne yapıyorsun? Şşş. Yusuf. Sokalım bakalım. Yusuf'un ne şeyi varmış. Şşt. Şşt. Güzo'yu buraya yemini dökelim. Civcivleri dışarı salalım. Bunu kapayalım artık. Aç diye yapıyordur ya. Böyle. İşte bunlar da gezinsinler biraz. Böyle güneşin altına şimdi kurulacaklar, eşelenecekler bakın. Ve işte arkadaşlar bir ay daha geçsin. Bunlar iyice büyüsün. 5-6 tane, 5-10 tane tavuk bırakacağım. Bakın eşeleniyorlar. 5-10 tane tavuk bırakacağım. Geri kalan hepsini satacağım, vereceğim. Kaç tavuk çıkarsa tavukların hepsini bırakacağım. Ve horozumu bırakacağım. Bakın bunlar buralara kurulmaya başladılar. Artistleniyorlar artık. Bakalım işte böyle. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geleyim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.